Tarihi mekanlarıyla, insanlarıyla e, gerçekten eşsiz bir şehir. Mevlana'nın Tokat'a gitmek gerek dediği ve insanlarını ve iklimini mutedil olarak nitelendirdiği bir şehir. Tokat Darul Nusret'tir, yardımsevenler şehridir. Bu tarihi mekan tarihte Anadolu'da bulunan tek kişilik konaklama bağlamında ilk otellerden Deveciler Hanı'ndayız. Burada sizlerle röportaj yapıyoruz. Bu vesileyle sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Rektörü olarak üniversitelerin asli görevleri eğitim öğretim faaliyetleri yürütmek. Bir diğer önemli faaliyet alanı araştırma geliştirme faaliyetleri ve bir diğeri ise toplumsal katkı faaliyetleri. Hocalarımız birçok projeleri üniversitemizde öğrencilerimizle birlikte yürütüyor. Ee, üniversitemiz Dünya Üniversiteler sıralamasında genellikle bin bir Plus dediğimiz sıralamalarda e, en çevreci üniversiteler sıralamasında Türkiye'de on birinci sıradayız. Yeşil enerji sürdürülebilirlik bağlamında da üniversitemizin ciddi e, yatırımları ve faaliyetleri var. Tabii bir diğer önemli faaliyet alanımız bizim e, toplumsal katkı. Yaptığımız işlerin, eğitim, öğretimin, çalışmaların tamamının bir anlamda topluma dönük toplumsal bir faydası, katkısı e, olması beklenmekte. Şehrin kültürel, sanatsal, e, akademik e, çalışmalarına üniversitemiz, hocalarımız, öğrencilerle birlikte ciddi anlamda katkı sağlamakta. E, Tokat bir tarım şehri, e, tarımsal ürünlerle ilgili, tarımla, ziraatla ilgili yaptığımız ciddi yatırımlarımız var. E, bu bölgede sebze yetiştiriciliği ön planda. E, Tokat'ta yıllık yaklaşık olarak beş yüz bin adet e, biz fideyi seralarımızda e, yetiştirerek Tokat'taki çiftçilere buluşturuyoruz. Aynı zamanda e, sertifikalı asma fidanı e, yetiştiriyoruz. Bunu da yine çiftçilerimize buluşturuyoruz. Bu bağlamda e, yaptığımız diğer çalışmalar ise e, bir kurutma serası projemiz var. E, projesi geçti. Şu anda yapım aşamasında. Bu yörede yetişen meyveleri ve sebzeleri kurutarak e, kalkınmaya da katkı sağlamak istiyoruz. Tokat e, tarihi zenginliğiyle Anadolu'da e, güzide bir şehir. Kültürel zenginliği, tarihi zenginliği olan bir şehir. E, dolayısıyla tanıtım noktasında eksikliği olduğuna inanıyoruz. E, umarım sizin bu ziyaretinizle e, Tokat hak ettiği yere kavuşacaktır tanıtım noktasında. Tarihi mekanlarıyla, insanlarıyla e, gerçekten eşsiz bir şehir. Mevlana'nın Tokat'a gitmek gerek dediği ve insanlarını ve iklimini mutedil olarak nitelendirdiği bir şehir. Tokat Darul Nusret'tir, yardımsevenler şehridir. Dolayısıyla bu güzellikleri sizler aracılığıyla Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmış olacağız. Ben Tokat için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Tekrar sizleri şehrimizde ağırlamaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Redaktör haber nokta com.